Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı güzel, kolay, hızlı ilerleyen güzel bir desen çalışması yapacağız. 3,5 numara şiş kullanacağım. Orta kalınlıkta bir bebe yün ipim var. Modelimin ilmek sayısı 12, 12 katları, sonra da 5 tane ilmek atacağız. Dilerseniz hep beraber yapım aşamalarına geçelim. Ben modelime lastik uygulamadan modeli kuracağım. İstediğiniz lastik modelinden sonra desenimizi kurmaya başlayalım. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. 1 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Burası bir model. Arada 1, 2, 3 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim düz. 1 ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 1, 2, 3 ilmek düz. 4 ters, 1 düz, 4 ters, 1 düz, pardon 3 ilmek düz, İkinci sırayı da bu şekilde tamamladım. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Sırasına gelen 1, 2. Bu iki tane ilmeğimin ikisini bir kestim. 1, 2 tane ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ters ördüm. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek artırdım. 1, 2 tane ilmek düz ördüm. Buradaki ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından dışa doğru kesiyorum. Yönü bu şekilde olacak ilmeğimizin. Arada 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İkisini sola doğru kestim. 2 ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Bir ilmek ters ördüm. Bir artırdım. 2 ilmek düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştirdim. İçten dışa doğru kestim. Son ilmeklerim 3 ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Modelimin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmek. Bakın aradaki ilmeği ajur yapıyoruz. Artırdığım ilmeği de ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek Düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmek ters, 1 ilmek düz, 1, 2, 3, 4 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. 1, 2 ilmek ters ördüm. Burada ters ilmeğimle düz ilmeğimin ikisini de ters örüyorum. Burada iki tane düz ilmeğim var. İkinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Şöyle birbirleriyle yer değiştirdim ve düz örüyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir düz ördüm. Bir artırdım. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Birinciyi arkaya, arkadakini ön alacağım. Arkasından tutuyorum ilmeğimi. Yönünü değiştirdim. 1, ikisini de düz ördüm. Son düz ilmeğimle ters ilmeğimin ikisini de ters ördüm. Ortada bir tane ters ördüm. Tekrar üçüncü tersimle bakın düz ilmeğim var. Burası birinci modelimizi tamamladık. Şimdi diğer modele geçtik. Ters ilmeğimle düz ilmeğimin ikisini de bir kestim. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkinci ilmeği öne, öndeki ilmeğimi de arkaya aldım ve düz ördüm. 1, 2, 1 artırdım, bir düz ördüm. Ortada ilmeğim ters, artırdım, pardon, bir tane düz ördüm, artırdım. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Arkadan ikinci ilmeğimi tuttum. Öndeki ilmeğimle yer değiştirdim.
Düz ilmeğimle ters ilmeğimin ikisini ters ördüm. Son iki ilmeğimi de ters ördüm ve kenar ilmeğim. Modelimin son sırasındayım. Arka sırasındayım. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 1, 2, 3 ilmek düz. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. 1 ilmek düz. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz. Ve modelimizi tamamladık. Bir tane modelimizi kurduk. Model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Ben şöyle ikinci modelimizi başlangıcını kurmak istiyorum sizinle beraber. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Modeli tekrar kuruyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. 1 ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. 3 ilmek ters. Bu şekilde bakın modelimizi tekrar kurduk. 1, 2, 3, 4. 1 ters. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelimizi de kurmuş olduk. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstermek istiyorum. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz çok hoş duran modellerimizden bir tanesi.
Bu da beraber çalıştığımız minik modelimiz. İki model üzerine kurduk. Altına da bu şekilde bir ters bir düz lastik modeli çalışarak yaptım. Arkası da bu şekilde. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.